Bu değiliz. Bakın şimdi şöyle yapıyoruz. Topu ben alıyorum, tamam mı? Mert sen küçük bir perde yapıyorsun. Ve ben bu perdeden faydalanıp sayı atmaya çalışıyorum. Tabii yapabilirsem. Ama çalışacağım. Sonra top onlardayken agresif savunma yapıyoruz ve topu onlardan çalıyoruz, tamam mı?
Heh, abi işte bu ya. Ben benim istediğim bu. Agresif istiyorum ben zaten ya. Benim en sevdiğim şey o yani.
Ondan bahsetmiyorum Mert. Oyun sınırları içerisinde, tamam mı?
Ha, oyun sınırları. Tamam, eyvallah.
Hadi.
Hadi o zaman.
Hadi o zaman topu.
Hadi. Bir, bir, bir. Hadi kardeşlerim benim, koçlarım benim. Hadi lan Sisi. Ağla abi. Ağla abi, yönetmenim çak çak. Süper, süper, süper.
Gel sen de, yenilsen de, pis yedili senle. Üzüntünle, sevincinle, seninle birlikte. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hadi paşa. İşte bu. İşte bu.
İşte bu be. İşte bu. Adını, adını paşa. Hadi paşa. İşte bu.
Ulan iki metre adamsın be. Yazıklar olsun sana. Nasıl blok yiyorsun?
İşte bu be. Ne yapıyorsun lan?
İyi misin Güney?
Paşa iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ah! Bu şekilde devam edemezsin.
Olur mu hocam? Ederim ben, sorun yok.
Olur mu öyle şey paşa ya? Altı üstü bir maç değer mi?
Fisi haklı Güney. Gurur duyulacak bir mücadele verdiniz zaten. Bundan sonrası önemli değil. Hadi gel şöyle.
Bilerek yaptınız değil mi lan? İt, bilerek yaptınız değil mi?
Oho arkadaşım, sporda böyle şeyler olur. Kız oyunu değil bu.
Furkan.
İkinci sportmenlik dışı faulün. Oyun dışısın.
Peki hocam, öyle diyorsanız öyle olsun. Ben üstüme düşeni yaptım. Geri kalanını da siz halledin artık.
Güzel kardeşim, intikamını alacağım. Rahat ol sen kankacığım, rahat ol sen.
Orçu, hadi kardeşim sana güveniyorum tamam mı? Bak paşanın yaptığı görevi sen devralıyorsun tamam mı? Hadi göreyim seni.
Şey, devralmasına devralırım da güzel kardeşim. Benim menisküsüm var. O kadar fazla şey yapamazsam kızmayın yani, tamam mı?
Başlatma lan menisküsünden. Adam gibi çık oyna işte.
Ah, tamam.
Hadi çocuklar, maç başlıyor.
İnsan gibi at ya. Bittik abicim biz ya. Bir tane sayı kalmıştı. Ne güzel kazanacaktık. Mahsus sakatladılar paşayı.
Maç daha bitmedi Trafo ya. Hemen pes etmek yok öyle.
Ne hemen pes etmek yok ya. Görmüyor musun kuleyi? Bütün toplarımızı kesiyor.
Hadi çocuklar, başlayın.
Şişt, Trafo be güzel kardeşim. Versene şu topu be. Bak Alice bakıyor. Nasıl olsa yenileceğiz be güzel kardeşim. Birkaç hareket yapayım Alice'e ha. Hadi bir, hadi ver.
Al lan al. Ne yapacaksan yap. Çok bir şey becereceksin sanki.
Eyvallah kardeşim. Alice. Normalde buralardan hep atarım. Ama sırf senin hatırına kaçıracağım. Ne oldu ki? Ne oldu?
Pis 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 yedili.
Şimdi. Pis yedili. Aldık değil mi? Attım basketi. Bana bakın. Siz sevinmeye devam edin. Ben de gidip tebrikleri alayım. Hem de Alice'ten. <laughs>
O zaman pis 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 yedile. Pis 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 yedile. Pis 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 yedile. Ha işte ben size ne dedim abi? Orada bu çocuk Ne bası yap be, o çocuğu alacağım dedim ya sana.
Aldık oğlum işte, aldık.
İşte bu be ya. Hadi be işte ben size dedim ya alacağız dedim ben bu maçı ya. Adamı sen orada adam aldıktan sonra benim için problem yok dedim ya.
Aldık işte ya, aldık maçı.
Abi budur ya işte sakin olamıyorum olamıyorum. Herifleri yendik işte olamıyorum ya sakin.
Hadi oğlum ne bekliyoruz burada hala? Terimiz soğudu ya.
Vay, maçın kahramanı, okulun popüler çocuğu.
Guys, ya beni şımartıyorsunuz ya. O attığım sayı benim için küçük ama insanlık tarihi için büyük bir atıştı. Ha! Abartmanıza gerek yok.
Nasıl da alçak gönüllüsün Orço kardeş.
Vallahi ne yalan söyleyeyim Furkan kardeş, öyleyim işte be. Ha! Biz büyüklerimize böyle gösterdik. Eğitim aileden başlar. Önce aileni eğiteceksin.
Hadi lan. Şansa bala attın o basketi. Hayatında çoraplarını top yapıp kovaya atmak dışında basket oynamışlığın mı var acaba senin?
<laughs> Sus lan! Ben doğal kabiliyetliyim Cantonik. İstediğim zaman sokarım. Yeter ki sokacak yeri göster. <laughs> Hay be! Bu sene N B A'de lockout olmasaydı birazcık zor görürdünüz beni. Tabii sizin bundan da haberiniz yok ha.
Madem öyle, üç atış. Var mısın?
Saçmalama Furkan. Bu bebeğiyle yarışa girecek değilsin herhalde.
Allah'ım yarabbim ya, bebe diyor ya. Lan Kamil. Bilmiyorum ama bu bebeğin attığı son saniye basketiyle sınıf takımını siz temsil edemiyorsunuz değil mi ha? Kamiller! Ha! Sizin muhabbetinize hiç doyum olmuyor güzel kardeşlerim. Ben yoluma devam edeyim. N B A'deki lockout bitene kadar beni sınıf takımında izlersiniz. Birkaç tane de numara kaparsınız.
Hı. Senden kapsak kapsak mikrop kaparız lan. Maymun Charlie.
Sadece üç atış. Hem de arabasına. Eğer ben kazanırsam hiçbir şey istemiyorum. Ama sen kazanırsan arabamı vereceğim.
Bir arabasına mı? Ha! Sen kaşındın Furkiş. Hadi bakalım yürüyün salona. Salon salamanji.
Ne yapıyorsun lan sen?
Karışmayın oğlum siz. Ben bunu havada karada yenerim.
Vallahi hiç itiraz istemiyorum karabibercim. Azıcık yanaklarına allık süreceğim.
Ay yok yok. Yok ben vallahi istemiyorum. Ya beni bu kadar güzelleştirmeye çalışıyorsun. Vallahi çirkin olduğumu düşüneceğim ha.
Ay ne alakası var anacığım? Dünyanın en güzel kızı bile iki makyaj, iki süs püs yapar yani, bu dünyanın kanunu.
Hem bak sen makyaj sayesinde Hakan Yılmaz'ı tavlamış insansın. Yani bir de makyaj yapsan demek ki ne Leonardo DiCaprio kalacak ne Brad Pitt.
Ha Johnny Depp'i de tavlarım yani.
Oho tavlarsın tabii anacığım. Johnny Depp seni böyle bir makyajlı, böyle bir fondötenli görse vallahi korsanlığı bırakır.
Abi yapma. Dur abi. Abi yapma.
Aha.
Leo canım artık tuvalete tek başına mı geliyorsun?
Yani pul bibercim, ee, şey diyecektim ben.
Ne? Senin bir sıkıntın mı var?
Yani.
E tamam gel içeri yap da geçsin sıkıntın o zaman.
Yok. Yani ee, ben diyordum ki. Ha şimdi böyle hani Hakan Yılmaz'la böyle yemeğe falan çıkıyorsunuz ya akşamları. Hani ben diyordum ki ben de gelsem. Hani bir tane fotoğraf çektirsem yani ne olur ki?
Maalesef olmaz Dilkopatçım. Yani benim için fark etmez. Hani ben kıskanmam onu. Nasıl olsa bana deliler gibi aşık. Da tikilerden hoşlanmıyor.
Hiç mi?
Hiç.
Ya ben belli etmesem falan.
Mm-mm. Yani o anlar. Hani toynaktan anlıyor.
Yani olmaz.
Olmaz.
Hadi devam edelim.
Yok etmeyelim.
Edelim.
Yok etmeyelim.
Edelim edelim ya.
Yok etmeyelim.
Ay sus kız.
Hayır etmeyelim. Abi yapmayın ne olur. Ya hayır.
Furki, oğlum kaybedersen harbiden vereceğim mi arabayı lan?
Kazanırım, rahat ol Zeki. Gerekirse yenisini alırım, ne olacak?
Ha yenisini alır. Karışmasana sen. Girmesene Furkiş'imin aklına. Ha!
Farkındasın değil mi ne yaptığını? Arabanı koydun ortaya.
Furkan kardeşim, mavişim. Bak sana güvenim sonsuz. Ama anahtarla ruhsatı çıkarıp gözümün önüne koyarsan daha bir şey olurum. Motivasyon açısından diyorum yani kankacığım. Sonra bak ben maçı alırsam bir kıvırcıklık olmasın yani. O bakımdan şey diyorum, tamam mı? Hadi bakalım çıkar şunları. Hadi. Şuraya şuraya gözümün önüne şuraya. Şuraya koy.
Neyse. İlk kimin başlayacağını belirlemek için yazı tura atıyorum.
Hop. Yazı mı tura mı?
Tura.
Yazı geldi. Hah. Arkadaşlar ilk atışımı atıyorum. Stop Cemşit adını verdiğim bu atışımı çalışmak için birazcık izin istiyorum sizden.
Lan zeka küpü.
He.
Bu maçtan beri Furkan'da bir gariplikler var. Depresyonda falan mı acaba bu?
Olabilir abi. Böyle kadınlar depresyona girince nasıl alışveriş yaptırıyorlar, saçlarını kestiriyorlar falan ya. Belki bizim Furki de böyle malını çarçur ederek rahatlıyordur he?
Zeki sende hangi hayvanın beyni var acaba?
Hazırsanız şov başlıyor. Allah be! Ay be! Bilek derler buna koçum, bilek derler, bilek.
Al işte. Korktuğum başıma geldi. Allah sana akıl fikir versin koçum. Artık Pederozi'ye anlatırsın derdini.
Sıra bende.
Ne oldu? Ha ne oldu? Ne oldu? İlk atışım basket girince stres yaptım birazcık ha, stres yaptım.
Ah, Ellerim kaydı ya.
Furkan, kardeşim o nasıl at şöyle? Hı? Sana bir şey mi içirdiler?
Sakin ol abi, her şey kontrolüm altında.
Şişt lan camburger hayvanı. Git arabanın motorunu ısıt birazcık. Ver bakayım sen de topu bana. Ver. Oh. Ya bak Allah'tan kaçırdım ha. Sana beni yakalaman için avans verdim, kıymetini bil mavişim. <laughs>
Allah'tan kaçırdı. At şunu, şu arabayı kurtaralım. Hadi canım.
Araba gelsin benim olsun. Sakın sokma. Sokma, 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 sokma Furkan. Hadi. <laughs> Hay be! Benzin full değil mi kanka?
Sıçtık. Gitti araba. Geçmiş olsun canım.
Arkadaşlar, bu atışımı yeni arabam şerefine yapıyorum. Atışımın adını Feriha koydum. Hadi kızım, utandırma beni. Göster kendini yavrum. Lan keşke potaya sokmak için atsaydım ha. Tam attığım yere gitti. Allah'tan her şey planladığım gibi gidiyor ha.
Furkan kardeşim, bu atışı atamazsan araba gider. Şu dangala hala arabayı kaptıracağına inanamıyorum. Ya kardeşim, niye giriyorsun böyle saçma sapan iddialara? Ne bileyim, e, git bahis yap, kupon oyna, üst oyna, alt oyna. Ama arabanı iddiaya koyma kardeşim.
Ne bağırıyorsun adama lan? Ne bağırıyorsun adama? Allah Allah. Koy arabanı ortaya. Ne olacak? Atama bu basketi, tamam mı kankacığım? Atama hadi ne olur. Kurbanın olurum senin, atama bu basketi. Atama, araba bana gelsin hadi atama. Atama hadi.